Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum. Abi şimdi Yunus abiden, şimdi ben şöyle söyleyeyim. Hani geçen de bir mezatta mevzusu olduydu. Yunus abi paraya bir kuş aldı falan filan diye, hatta kendi yavrularından dört tane falan sattıydı. Ondan dolayı şimdi kaç tane vereceğiz abi?
İki tane yavru var. Bir de babayı da babayı da verebiliriz.
He. Normalde iki yavru var da babayı da verebiliriz.
Eğer meraklısı olursa.
Hangisini veriyorsun şimdi abi? Bana bir göster abi.
Abi, biri bu. Bunlar on dört kuyruk var. Anne baba da on dört kuyruk.
Abi bunlar on dört kuyruk. Tüylerini müylerini bozmuşlar. Ekelikleri bu kuşlara bakmalara kıyamazsınız.
El ayağı güzel.
Bunlara bakmalara kıyamazsınız. Boz dumanlı, benekli, takkalı on dört kuyruk. Şu birisi.
Bu yuva kardeşi.
Bu onun yuva kardeşi. Bu da mı erkek Yunus abi? Dişi bu herhalde.
Ben onu dişi olarak görüyorum.
Dişi olarak görüyorum der.
Takım yuva kardeş bunlar.
Bu da aynı şekilde abi. Bir tane de bu boz dumanlı yavru. Kuşlar oynuyor abiler, onu söyleyeyim size. Doğru mu Paşa abi? Sen de bunlara bakıyorsun abi.
Evet abi. Biliyorum. Aynı, aynı kuşlar abi.
Yıllardır. Hatta Yunus abiyle ticaretiniz oluyor ara sıra.
Aşağıdan ayrılıyor.
<laughs> Bu da bu da baştamızlığım erkeklerden.
Bu benim baş damızlığım. Erkek. Yavruların babası.
Yavruların babası. Şöyle
Hiç uçmamış ama çok perdahlıdır bu. Atarsan takla vurur.
tam biliyorum bunlar yerde kendileri uçurmazsanız dönerler abi bunlar.
Yerde dönüyor.
Çoğu oyunlu ama uçmadı. Yunus abi kuş uçurmaz abi. Bu erkeğe vereceğiz başka abi.
Bu üçü var.
Tamam. Üçü.
İki tane de düz olanlar var. Onlar da paşa istiyor.
Şimdi şunu bir alayım Paşa abi.
Bunları bizim paşa istiyor. Biri bu. Öbürü de öbür kümesten.
Getir abi öbür kümesten de. Evet.
Oradaymış ya. Nereye gidiyor?
Ha şu aşağıda. Aşağıda abi, ver onu da.
Bu düzlerin anneyi paşaya verdiğimiz için paşa hevesli.
Anneleri Paşa abi de mi?
Anneyi bildiği için.
Paşa abi buraya geldiyse boşuna gelmemiştir değil mi Paşa abi? <laughs> He?
Kaç aydır geziyorum abi peşinde bir sorsana.
Bunların.
Bunların ne? E, bunları biz dün konuştuk. Nasıl yapacağız şimdi? He? Dün akşam biz ne konuştuk seninle?
Bana paşa dedi yavruları götüreceğim dedim. Volkan'la konuş dedim.
Şimdi akşam biz seninle konuştuk he.
Ben akşam konuştuk dedi. Ha, onun için götürmedi. Bunların ayakları çok aşırı dolgun.
Şimdi beş tane doğru mu abi? Normalde.
Beş tane, dört yavru ekesi.
Zaten bir altı yedi tane de bizde var. Şunları da şöyle bir tut abi, şunu bana bir. Sana zahmet.
İstersen dışarı at hepsini.
Yok, dışarı atmaya gerek yok abi. Dursun orada. Şu. Şu. Normalde beş tane. Senin forfor dişiyi vermedim. Bende duruyor.
İyi dursun, onu damızlık. Her zaman ele geçmez.
Değil mi? Değil mi? Doğru söylüyorsun. Bunlar o forfor dişiyi verdiğimiz zaman biz bulabiliyoruz mu?
Bulamazsın onu.
Bulamayız abi.
Ben de bulamam çünkü onun devamı yok zaten.
Geçen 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 de bir, bir fiyat geldi, ben vermedim ama Allah var, biz o fiyatların üstüne kendimiz alıyoruz abi, doğru mu? Ha, şimdi sen yoktun burada, biz o günde konuştuk canlıda da. Abi şimdi bunlar da birebir orijinal dediğimiz gruplar. Bu kuşlar
Burada bir tane on iki kuyruk var. Diğer hepsi on dört kuyruktur bunlar.
önemli değil kuyrukları.
İki takım kardeş, bir de baba var burada.
Hı. Evet.
Takkalların babası.
Evet abi, Yunus abiden de bir şimdilik bir beş tane var. Bir bakalım. Aslında bende de var. Geçen aldım biliyorsun, onları çıkartmadım ben de. O yavruyu falan.
He, o boz dumanlı. Kendini ayırdım diyordum onu.
He, ayırdım onu da. Bakarsın onu da çıkardırız abi. Bir tane de bende var da.
Düzlerin altı olan.
He.
Düzlerin altı.
Onu da biz bir kardeşimizden aldık da. Onu dün dünkü videoda paylaşmadım ben sizle. Yine bir on üç kuyruk mu on dört kuyruk mu bir yavru daha var bende. Onu da ben e, kendime ayırdım da. Bakarız belki onu da veririz abi. Belli mi olur? E, onu da veririz. O da dişi mi erkek mi tam bilemedim ama.
Kendimi ayıracağım diyor. Ondan sonra veriyorum.
Ne yapayım abi, biz bu işi yapıyoruz işte yani.
Birileri istiyor.
Biz bu işi yapıyoruz. Doğru mu Paşa abi?
Öyle abi.
Evet, sen de kuş bitmez. Sen her yerden gelir abi.
Bizde kuş bitmez. Bir de Allah'a şükür dek geliyor bir şekilde geliyor yani. Şunlar şimdi geliyor işte yani Yunus abi. Yanlış mı? Hadi kim ne kadar, hadi bulakalım bu, bu kadar orijinaline.
Doğru söylüyor.
Doğru mu?
Doğru söylüyor.
Evet abi, akşamleyin buradan da bir beş tane, yine bunların içine ben bir tane de katabilirim belki. Ee, akşamleyin saat dokuzda Yunus abiden de bir beş tane. Normalde bu kuşlar da verilecek kuşlar değil de Yunus abi büyük bir paraya bir kuş aldı abi. Yine bu kuşlardan aldı.
Aynı kuş. Kendi kuşumun yavrusuna çok büyük para verdim.
Aynı kuş. He, kendi kuşunun yavrusuna çok büyük para verdi. Ee, ondan dolayı da o bunlardan azaltıyor biraz. Daha öbür kümes de var. Orayı çekmeyelim.
Ben şu takkalları alan uçursun da bunları bir görelim ya. Hep veriyoruz, millet kesiyor, damızı dağıtıyor.
Kesiyor değil mi?
Şu takımı uçursun ya.
Hep kesiyor abi. Kes.
Kaybederse gelsin bir, bir takım da hediye edeyim ya. Bir uçursun bu bir takım.
Değil mi? Bir uçursunlar ama değil mi?
Şu takkalları bir uçursun ya.
Herkes herkes kesiyor bunları Paşa abi. Değil mi? Doğru mu? Sen de
Ben de aynıyım.
Paşa da kes.
kesiyorsun abi. He?
Ben de aynıyım abi.
Sen de kesiyorsun abi.
Henüz uçurmuyorum. Adetim değil.
Çünkü niye kesiyorsunuz biliyorsunuz mu abi?
Benden götürüyor, kesiyor, atıyor.
Bunların ne olduğunu biliyorsunuz. Bir. İkincisi bunların ne kadar saf olduğunu biliyorsunuz.
Aha.
Üç. Değil mi?
Saf doğru. <laughs> O yönden saf yani.
Bunlar safı. Evet. O yönden saf. O yüzden kaybolmasın diye, nesli de bozulmasın diye kesiyorlar. Evet abi.
Abi ben de aynı.
Akşamleyin saat dokuzda e, buradan da bir beş tane sınıf kalem kuş. Aşı yapmak isteyen abim kuşlarına aşı yapabilir bu kuşları. Doğru mu Paşa abi? Bu kuşları kırdıkları zaman daha meziyetli oluyor.
O zaman acayip oluyor abi.
He?
Çok güzel oluyor o zaman.
Çok güzel oluyorlar. Girmek isteyen abim kardeşim varsa buradan da bir beş tane çıkaralım. Tabii ki değeri gelirse. Doğru mu Yunus abi? Evet. Allah'a emanet olun. Akşam dokuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.
Benim değil.